Tanzanya Demiryolu e, yapım işinde çalışan yapım merkezi işçileri e, yaklaşık iki bin e, inşaat işçisi Tanzanya'da iş bırakma eylemi yaptı. E, on üç günlük direnişin sonunda e, Tanzanya hükümetinin garantörlüğüyle, Tanzanya Sendikalar Konfederasyonu'yla, e, Afrika Sendikalar Konfederasyonu ve Tanzanya Sendikalarının müdahalesiyle e, on üç günün sonunda direniş orada kazanımla sonuçlandı. E, burada da yaklaşık işte dönen dokuz yüze yakın işçi arkadaşın e, hak mağduriyeti vardı, ücretleri ödenmiyordu. yedi aylık bir ücret alacakları sorunu vardı, ödenmiyordu. E, onu da işte dün itibariyle, şey, e, çarşamba günü itibariyle e, işte şirketle anlaşma sağlayıp e, bitirdik. E, şu an o şekilde o da.
Burada Trendyol depo işçileriyle dayanışma için geldiniz. Buradaki işçilerin talepleriyle aslında birçok işçinin talepleri ortak. Bir kez de bizim için dile getirir misiniz?
Yani buradan önce şeyden geliyorduk aslında, Sputnik direnişini ziyarete gitmiştik. Ee, işte sendikaya üye oldukları için, e, toplu iş sözleşme yapmak istedikleri için, daha iyi ücret, ücret almak için e, direnişte olan, e, işte greve başlayacak, baş, başlarken e, işten atılmıştı Sputnik işçileri de. Onlar da bugün direnişin on beşinci günündeler. E, buradan önce e, orayı, orayı ziyaret etmiştik. Oradan buraya geldik. E, burada da yine hani sendikal örgütlenmeden kaynaklı, e, insanca yaşamak için, insanca bir ücret için e, bugün ülkenin dört bir tarafında aslında işçi direnişleri devam ediyor. Yani bu pespaye hükümetin getirdiği işte yoksulluktan kaynaklı, işte yaratılan ekonomik krizden kaynaklı bütün bir işçi sınıfında huzursuzluk var, geçinememe hali var. Bunun için de sendikaların da örgütleniyorlar, mücadele ediyorlar. Bundan kaynaklı da yine bu hükümetin sermayeleri tarafından, sermayedarları tarafından çok rahat bir şekilde, keyfi bir biçimde işten atılıyorlar. Zaten aç oldukları için sendikalara üye oluyorlar. İşten kovularak daha fazla aşağı, daha fazla yoksulluğa mahkum ediliyorlar. İşvereni koruyan yasalarla işte bu şey sömürü aslında bizim açımızdan daha da derinleşiyor. Bunun için de biz daha fazla direneceğiz, daha fazla mücadele edeceğiz, daha fazla örgütleneceğiz.
Ee, bu beş buçuk aylık süreçte birçok arkadaşımla tanıştım. Birçok arkadaşımla veda ettim, iş yerinden kovuldular. Birçok arkadaşımla geri e, şeye başladı, işe başladılar.
E, işten e, kovuldukları tek sebep işten e, depo küçülüyor, Trendyol küçülüyor diye işten atıp aynı gün içerisinde iş ilanları açıklıyorlar. yüz yüz elli kişi e, iş başvurusuna geliyor. Küçülme bahanesiyle giden bir iş yeri ama yüz yüz elli kişi e, eleman nasıl alabiliyorsunuz? Ne kadar yalancısınız, ne kadar sahtekar bir Trendyol deposu. E, sadece işe geri alım değil tabii ki. İş yerindeki zorunlu mesailerin kaldırılması, e, mesaiye kalmadıkça e, hatalar, tutanaklar tutulması, ondan şey istiyoruz yani ip, kapan şey olmasını istiyoruz, silinmesini istiyoruz. Tutanaklar yüzünden P S etkilenmesi, yani primlerinizin almasını da onu da kaldırılması istiyoruz. Primin olayının tamamen kaldırılmasını istiyoruz. Prim olaya gelmesin, onun yerine maaşa ek olarak çalış şey olsun, yani maaşa gelsin.
Mehmet Ali ben. Trendyol'da çalışandım. Sendikasal, sendikal faaliyetlerden dolayı işten çıkarılan işçilerden biriyim ben de. sekiz aylık bir çalışmamız vardı. Ee, Emre Özdek arkadaşımıza destek verdiğimiz için bizi işten gönderdiler. Biz de bunun için eyleme başladık. Sendikayla beraber burada toplandık. Hakkımızı savunmaya çalışıyoruz. Umarım başarı gösteririz. Ben otuz iki yaşındayım. Ben dokuz yaşından beri çalışıyorum. Ee, normal mesleğim aşçılık. Hani mesleği biraz ara vermek istedim mesleğime. Ondan sonra bu depo işine başladım. sekiz ay oldu çalıştığım süre içerisinde. Ee, ilk başladığımda çok güzel gidiyordu. Hani hiçbir sıkıntımız yoktu. En son Emre arkadaşımıza yapılan haksızlıktan sonra biz göz yummadık bu haksızlığa. Arkasında durmak istedik Emre arkadaşımızın. Biz onun arkasında durdukça onlar bizi işten tek tek çıkarmaya başladılar. Zaten tek seferde doksan kişilik bir ekibi çıkardılar. Hani kırmızı liste dedikleri bir liste var ellerinde. İlk kırmızı listedeki isimler bizdik. Sıradaki sarı liste, liste ellerinde var. elli kişilik bir grup daha varmış içeride. İçeride arkadaşlarımız var. Bilgi alıyoruz onlardan. Çok fazla bir mobbing uygulanma, hani baskı, dışarıdakilerle görüşürseniz sizin de işlerinize son veririz. Sahte tutanaklar tutarız hakkınızda. Bu şekil tehditlerle yıldırmaya çalışıyorlar arkadaşlarımızı. Biz de onunla hem kendi hakkımızı hem de onların hakkını savunmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Hani biz sonuna kadar da hakkımızı savunacağız. Sadece kendi içimiz değil, biz arkadaşlar için de buradayız. Onların da haklarını savunmak için buradayız.
Birçok kanaldan da gelen oluyor. Röportaj için internet haberi yapanlar da geliyor. Yani her geçen gün sesimiz daha fazla.